Arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle beraber Dream League Soccer oynayacağız. Hadi başlayalım. Neyse ki şey yapmayalım. Tamam, bol şans. Teşekkürler. Kaptan seç. Balotelli yok. Zaha'yı seçelim, hızlı. Tamam, evet, başlayalım. Hadi bakalım. Devam et. Bana 100 lira. Şimdi Balotelli ne kadar? Bir dakika. Balotelli'yi seviyorum çünkü. Onda da iyi. 940 lira ama almayacağım. Hemen bir kadromuza bakalım. Çünkü kadro önemli. Oyuncuların gücü düşük olduğu zaman koşamıyorlar ve gol atamıyorlar. İyi yani. Ama orta sahamız yok. Forvetleri koyacağız orta sahaya. Neyse, hemen maça girelim mi? Excalibur diye bir takım. O nasıl isim lan? Başladık. Zaha. Şimdi Pano. Şimdi Flowers verdi pasını Zaha. Zaha ara pası Mekay. Mekay ileriden kaçıyor Burns'a doğru ama alamadı. Zaha şimdi önde baskı ve hızlandı. Şutunu atıyor ve gol. Zaha çok güzel ve şu çok şık bir gol atıyor. Çok güzel bir gol. Ve yılın gollerine girebilecek bir gol. Ve Zaha'nın ilk golü ve kulübümüzün de ilk golü. Şimdi tekrar başladı oyun. Flowers. Rakip takım atağa geçti. Şimdi şeyi sabitleyeceğim de. Tamam. Tamam. Ketoğuz. Kent basıyor ve aldı. Verdi pasını. Burns. Şimdi Zaha. Zaha'nın arabası Mekka'ya doğru ama geçmedi. Zaha bir önde baskı daha ve gol atmaya çalıştı. Flowers. Şimdi ara pasını verdi Flowers. Burns çok güzel gördü. Burns yaptı ortasını. Zaha vurdu kafasını kaleci. Şimdi Flowers önde baskı aldı. Vurdu şutunu. Gol olmadı.
Ahmet. Lehian, McKay yaptı ortasını, Burns'a doğru gelmedi. Lily Hunt, Flowers şimdi verdi Kent yaptı ortasını. Burns vurdu, out. Şimdi ileriye doğru vurdu Flowers. Kafa pası Burns'a doğru. Burns verdi pasını Zaha. Zaha ara pasını gördü Lely Hans. Ara pası tekrar olmadı. Zaha önde baskı ve topu aldı. Zaha. Zaha verdi. Mekka yaptı ortasını. Burns'a doğru gelmedi. Spano verdi pasını. Lenny Hans. Şimdi Mekka yaptı ortasını. Zaha bir röveşata ama. Şimdi tekrar Mekka aldı. Çıkarttı. Zaha topu kaybetti. Lenny Hunt. Lenny Hunt topu kaybetti. Zaha tekrar aldı. Verdi pasını Mekkay. Mekkay verdi pasını. Burns ve gol. Gol. İşte bu. Şimdi ve ikinci yarı oyunda başlıyor. Şimdi Zaha bir bastı ama topu alamadı. Spano verdi pasını, Zaha'ya geçmedi. Lenihan baskı yaptı ama topu alamadı. Şimdi Burns. Burns topu önde kapmayı Tamam. Burns topu önde kapmaya çalıştı ama alamadı. Şimdi takımın ismini unuttum. Kent yaptı. Üstten bir orta ama Zaha'ya geçmedi. Lenihan. Şimdi Lenihan aldı pasını, verdi Zaha'ya. Zaha ilerliyor. Zaha kaleciyle karşı karşıya vurdu. Out. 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 Oyuncu değişikliği. Barella Flowers'ın yerine gelsin. Orta sahamız yok. Ginetti ile Burns'ı değiştireyim. Zaha'yla da Gallagher'i değiştik. Ve Flowers'la Barella, Zaha, Gallagher, Burns'la da <clears throat> değişikliği yapılıyor. Verdi pasını. Gianetti topu alamadı. Şimdi mi? Mekkay'dan bir baskı. Mekkay topu aldı. Verdi pasını. Gallagher. Gallagher vurdu, olmadı. Barella tekrar vurdu ve gol. Gol. Barella ilk golünü atıyor. Çok güzel bir gol ve iyi bir paslaşmayla gelen gol.
Gianetti bastı, top aldı ve alamadı. Lenihan. Şimdi Kent. Kent bastı ve aldı. Verdi pasını. Ara pas çok güzel. Niye koşmadı ya? Koşmadı. Neyse. Barella. Barella topu almaya çalışıyor ama alamadı. Taca gitti top. Şimdi Selotto kendi verdi pasını. Kent topu alamadı. Kendi bastı aldı. Verdi pasını. Seltos bastı aldı pasını. Cihan hatta verdi pasını. Geçmedi. Taç. Seltos. Şimdi ileriye doğru bir pas. Lenihan verdi pasını, Barella'ya doğru geçmedi. Gianetti. Şimdi bir kontra atak olacak ama Hames kesti topu. Verdi ara pasını, Gallagher vurdu. Direkt. Ganetti ve gol. Gol oluyor ve Ganetti bu yıl ilk golünü atıyor ve güzel bir kafa vuruşu. Dakika 87 ve maç birazdan bitecek. Baller aldı. Verdi pasını Gallagher. Bir gol daha mı geliyor yoksa? Vurdu ve gol. 5-0 oldu. 5-0 oldu. Ve Gallagher bir asist ve bir gol. Belki iki goldür ya, unuttum. Ve artı 1, 90 artı 1, 5-0 Dream FC yeniyor. Gianetti bastı. Aldı. Ama kaybetti Lenihan ve maç bitiyor. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.